Arkadaşlar, herkese merhaba. İkinci online ders verme gününü geride bıraktık. Gerçekten zorlu geçiyor. E, platform gerçekten çok güzel. Çok e, gelişmiş e, özellikleri olan bir platform. Bizi zorlayan burada tek şey internetin hızı diye düşünüyorum. E, dün bazı, yani birinci gün pazartesi bazı sıkıntılardan, sistemdeki bazı sıkıntıları tespit ettik. Bunlardan bir tanesi attendance, quiz ve forum alırken bunların öğrenciler tarafından değiştirilebildiği, yani editlenebildiğini fark ettik. Ee, bunu da nasıl çözdük? Ayrı bir e, sınıf oluşturarak bu sınıfın içerisinde farklı bir forum yapma yöntemiyle bunu çözmüş olduk. Bunu e, menü video onda bunu anlatmış olduk. Bazı sorular geliyor. Videoları nerede bulabiliriz diye. Onu öncelikle bir bahsetmek isterim. YouTube'a girip e, Samet Biricik yazarsanız eğer üzerine tıkladığınızda YouTube'un üzerinde on adet video göreceksiniz. E, ta kurulumdan başlayana kadar <clears throat> birden ona kadar giden videolar var. Burada Moodle'a link atmadır, e, attendance oluşturmadır, e, efendime söyleyeyim e, gibi gibi bazı noktalara e, quiz oluşturmadır gibi bayağı detaylı açıklamalarda bulunduk. Bu arada attendance konusunu bölüm başkanları ve dekanlarla istişare ederek e, düzenleyebilirsiniz. E, bugün yani ikinci günün sonunda tespit ettiğimiz başka bir sıkıntı oldu. Bu sıkıntı öğrencilerin sunum esnasında hocanın sesini kapatabilme, record'u durdurma, efendime söyleyeyim diğer öğrencileri dersten atıp alma, seslerini kapatma, açma gibi e, istenmeyen nahoş olayların yapılabildiğini tespit ettik. E, bunlar bilinçli veya bilinçsiz e, olabiliyor. Öğrenci sistemi yeni tanımaya çalışıyor. Dolayısıyla öğrenciyi bir şekilde bu optionlardan, bu şeylerden kısıtlamak lazım. Öncelikle Teams e, ekip gibi hareket ettiğinden tüm katılımcılara e, çeşitli haklar veriyor. Herkes sunumunu yapabiliyor. Efendime söyleyeyim ayarlarını, ayarlamalarını yapabiliyor gibi gibi özellikleri var. Bunlar kısıtlama yoluna gittik. Öncelikle size bunların ne olduğunu henüz hocanın başına e, gelmediyse, sizin başınıza henüz gelmediyse bunun ne olduğunu kısa bir video çektim. Onu izleyerek bir e, aşağı yukarı beş dakika önce bir meeting yaptım. Bir e, sanal bir sınıf oluşturdum yine. Bu tamamen test amaçlı. Buraya birkaç önceden bildirilmiş öğrencileri ekledik ve dedik ki her türlü sabotajı yapınız, sesi kapatınız gibi gibi. Bunu bir izleyelim, bir görelim. Evet, arka plandaki programda da gördüğünüz üzere, videoda da gördüğünüz üzere şöyle bir çalıştıralım. Burada şu an dersimizi başlattık. Bakınız arkadaşların <clears throat> sesleri şu an kapalı. Bakın şurada sesiyle oynuyor. Burada görüldü. Bakın açıp kapatıyor sesini. Benim bunu hoca olarak ben istediğimde açıp benim istediğimde kapatabilmem lazım. Şu an burada kayıt yok. Bakın biri şu an sesimi kapattı. Bakın şu an sesim kapalı. Yani ben burada aslında anlattığım sunum kaydolacağı için boş yere e, şu an konuşuyorum o ders için. Efendime söyleyeyim. Bakın şu an kayda başladım. Bak, kendi sesimi kapalı olduğunu fark ettim ve yeniden açtım. Bu arada buradaki öğrenci kendi sesiyle oynuyor. Evet, buradaki arkadaşın da sesi şu an açık. Bu arada herkes, öğrenciler kendi, bakın sesimi tekrar kapattılar. Burada. Devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu durum e, lavaş bir durum getiriyor ve bayağı bir emek sarf ediliyor burada kırk beş elli dakika. Dolayısıyla o emekler e, boşa gidilebiliyor. Şimdi bulduğumuz metot ne? Bunu nasıl engelleyebiliriz? Öncelikle programın sol tarafındaki takvimin üzerine çift tıklıyoruz kalendere. Şimdi bu program daha önceki sunumlarda bunu anlatmıştık, videolarda göstermiştik. O I P S'teki gibi ders programınızı bu kalendere ekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz burada bu sunumu yapmak babında bir tane e, sınıf oluşturduk. Bunu ben daha sonra sileceğim, yani bir sınıf. E, buradan oluşturdum. Efendime söyleyeyim, kalenderin üstüne geliyorum. Şimdi burada şu an saat gece yarısı bir. Buraya tıklayayım. Evet, sınıfım açıldı.
Bakın burada dikkat edelim. Şimdi sınıfın bu dersi giriyorum buraya. E, bilgilerini giriyorum. Ders kodunu girelim ilk önce. E E efendime söyleyeyim dört yüz X X olsun. Ders yedi olsun adı. Ve bölüm bir. Belki hani bir on, yirmi dakikalık bir ders yapacaksınız. Durduracaksınız. Sonra diyeceksiniz ki bir yirmi dakika sonra tekrar yapıyorum gibi. E, bölüm bir dedim. E, katılımcıları isterseniz buraya boş geçebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Saat bir, efendime söyleyeyim. Tabii bunu siz belki bir gün önceden, belki iki gün önceden, belki on gün önceden hazırlayabilirsiniz. Şu an ben bunu sunumu yapacağım için bunu göstermem lazım. Şu anki saati giriyorum. Ee, sabah saat üçe kadar diyelim. Şimdi en önemli olan can alıcı nokta bu. Birincisi lütfen buraya bakınız. Bir diğeri ise bu kısma bak-, bakınız. Şu an burada gördüğünüz üzere sadece time zone var. Time zone var arkadaşlar. Şurası tamamen boş. Ee, yapmamız gereken birincisi o gün, o saatte hangi grubu atayacağınızı bu Add Channel'dan bilgi vermeniz lazım. Ben buraya, e, bu sınıfı giriyorum. Bunun dışında, bunun dışında bunu yaptıktan sonra başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ders hakkında bilgi verebilirsiniz. Çünkü buraya örneğin şu şu materyali hazırlayınız, bu, bu notlara çalışınız gibi gibi veya quiz yapacağım gibi notları buraya girebilirsiniz. Bunu girdikten sonra arkadaşlar buradan bir dakika şunu göstereyim. Evet. Bunu, bu bilgiyi girdikten sonra, e, send tuşuna basıyoruz. Send tuşuna bastığımız anda bütün öğrencilere bu bilgi gidiyor. Ve öğrenciler burada o gün şu saatte dersin olacağını, e, biliyorlar. Şimdi bakınız. Bunu yaptıktan sonra send dedikten sonra bu menünün üzerine çift tıklıyoruz. Şu an tabii sistem izin vermiyor. Çıkmam lazım. Tekrar Teams'e gireyim. Ve tekrar kalender açayım. Sistem kendini update etti. Ee, bu sayfa kendini update etti. Üzerine çift tıklıyorum. Bakın. Az önce hatırlayalım lütfen. Kaydı geriye de alabilirsiniz. Bakınız. Burada sadece time zone varken şöyle bir option açıldı. Meeting Options şeklinde bir kısım açıldı. Şimdi burada bunun üzerine, e, tıklıyoruz ve bu bizi bir sayfaya yönlendiriyor.
Evet. Sayfada bize dersimizin adı, efendime söyleyeyim tarihi, kim tarafından sunulacağı bilgisinin yanı sıra who can bypass the lobby sorusu ve who can present the simulation e, presentation şeklinde bir e, sorular geliyor arkadaşlar burada. İkisinde de gördüğümüz üzere everyone ve everyone diyor. Bu işaretin olması bütün öğrencilerin veya daha doğrusu katılımcıların her türlü e, her türlü ayarı yapmasına müsaade veriyor sistem. Burada yapmanız gereken bunu People in my organization'a çekmeniz ve burada da only me demeniz gerekiyor. Şimdi burada bir tane daha option var. Siz tabi bunu only me'de bırakacaksınız. Ee, ilerleyen günlerde kendinize test ederek bunu da deneyebilirsiniz ama madem bu noktaya kadar geldik, bir de bundan ifade edelim. Specific people dediğinizde örneğin bir çalışma grubunu düşününüz veya bir sunu düşününüz. Öğrenciye bir ödev verdiniz ve öğrenci bir sunum yapacak size. Ama bunun yanında da diğer öğrenciler bunu e, o sunum esnasında dinlemekle mükellef. Ama kesinlikle konuşmayacaklar, katılmayacaklar. Specific people diyorsunuz burada. Specific people dediğiniz zaman e, sizin öğrenci numarasını önceden tanımlayacağınız şekilde sunum esnasında tanıyan o öğrenci e, sunumu yapabiliyor. O öğrenci sunumu yapabiliyor ve diğerleri dinliyor. Hiçbir şekilde e, karışamıyorlar. Tabi burada da dikkat etmek lazım. O öğrenciye o access'i verdiğiniz zaman o kendi sunumlarını yükleyebildiği gibi sizin bazı recordlarıdır, sestir gibi gibi o ayarlara da dokunma özelliği var. E, bunu önceden söyleyerek bunlara karışmayacaksın demek e, lazımdır. E, bunu bu yüzden dolayı only me'de bırakıyoruz ve save diyoruz. Şu an bu gördüğünüz gibi burada save edildi. Burada save edildi. Tekrar kendi platformuma geliyorum. Teams'e geçiyorum. Refresh etti kendisini sistem. Bakın şimdi ayarlamış olduğum ders saati takvimde. Bu kırmızı zaman çizelgesini zaten sürekli göreceksiniz. Takvimde bu kayacak. Ee, Şu an bakın yarın mesela benim Perşembe günü bir dersim var. Burada gördüğünüz gibi o katıl butoncuğu, yani o join butoncuğu yok. Siz bunu burada direkt olarak görüyorsunuz ama bunu aynı zamanda da öğrenci de görüyor. Kendi ders planlamasında, kendi takviminde öğrenci de görüyor. Bunu açtığı zaman buraya tıklayabilir. Buradaki join'e tıklayabilir ve buna tıkladığı anda arkadaşlar e, meeting başlıyor. Bunun için ben bir buradan sonra yine o planladığımız arkadaşlar ile, az önce videodaki görmüş olduğunuz arkadaşlar ile yine bir video çektim. O videoda e, yine sesleri karıştırın, kapatın, record'u durdurun gibi e, olaylar yaptık. Bir onu izleyelim. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu az önce çekmiş olduğumuz. Evet, şuradan başlatalım. Evet, şimdi tüm ayarlarımızı yaptık. Evet, şimdi e, tüm ayarlarımızı girdik. Sunumumuza gireceğiz. Huzur dolu bir sunum sizi bekliyor. Evet, e, join diyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ayarları yaptım. Şu an dersimi sunacağım. Şu an tek endişe etmemiz gereken tek konu internetin kendisi. Evet. Öğrencileri görüyorsunuz sağ platformda. Bakınız. Record ettim dersimi. Burada. Bakınız, öğrencileri istersem tamamını buradaki opsiyon ile şurada bunu bir daha bir gösterelim. Bakın hepsini buradan mute all diyorsunuz. Hepsini kapatabiliyorsunuz. Kaydıma başladım. Şu an arka planda öğrenciler daha önceden e, tembihli olduklarından ötürü hepsini kapatmaya çalışıyorlar. Ayarları az önce yaptıkları gibi değiştirmeye çalışıyorlar ama bu şu an e, başarısız oluyor. Efendime söyleyeyim. Bakın istediğime katıl diyebiliyorum. İstediğimi alabiliyorum. Şimdi bunların çünkü hepsi attendee kısmında arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi kaydım durmuş değil. Mikrofonum gayet yerinde. Sunumumu yapıyorum. Vermiş olduğum presentation'da bir sıkıntı yok. Hepsi bir tamam gidiyor. Ee, burada yalnız bugün yapılan birkaç hatadan bahsetmek istiyorum. Birkaç hatadan bahsetmek istiyorum. Geçmiş videolarda bunu bahsetmiştim ama sunum bittiği zaman, örneğin dersinizi bitirdiniz veyahut bir ara vereceksiniz.
Bölüm biri bitirdiniz. on beş dakikalık bir ara vereceksiniz. Burada telefonu eğer direkt olarak kapat tuşuna, buradaki bu kırmızı tuşa basmanız durumunda siz çıkıyorsunuz. Öğrenciler sistemde kalıyor ve sistem bunu kaydetmeye devam ediyor. Dolayısıyla bu da e, stream'e gittiği zaman arka planda e, daha hoş olmayan bir durum olmuş olacak. Yapmanız gereken ilk önce sunumu stop recording demeniz lazım. Durdurunuz demeniz lazım. Ondan sonra çıkmanız lazım. Arayı bitirdikten sonra, belirlenen arayı bittikten sonra tekrar takviminizin üzerine gelirsiniz. Oradaki join ibaresi e, burada gördüğünüz gibi, şimdi hemen gösterelim. Bakın ibaresi şu an tekrar basabilirim buraya. Buradan çıkabilirim. Bakın, kapattım. Tekrar girebilirim sınıfa. Dolayısıyla öğrenciler siz orada girip çıktığınız orada e, sürekli göreceklerdir. Bu önemli bir ayrıntı. Evet. Devam edelim buna. Gördüğünüz gibi bakın öğrencilerden de aldığımız bir feedback vardı. Bakın şurada bugünkü az önceki, pardon yanlış yere tıkladık. Şu ekranı bir temizleyelim. Evet. Ee, yanlış yere gittik. Evet. Neredeydi? Şurada. Bak öğrencilerden bir feedback almaya çalıştık burada. Hmm. Umarım silinmedi. Silinmediyse göstereceğim. Herhalde bunlar olabilir. Bunlar sanırım kaydetmedik. Ah, evet burada. Bakın ilk bölümde öğrenci bunu durdurabildiydi. Daha sonra I cannot stop recording şeklinde e, feedback'te öğrencimiz bize verdi. Yani sistemin gayet başarılı bir şekilde çalıştığını, bu ayarlamaların başarılı bir şekilde çalıştığını gör, gördük. E, bunun testini yaptık. Çarşambadan itibaren e, güzel sunumlar yapmanızı temenni ederim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.